Merhabalar, bugün sizlerle biraz gelin kaynana ilişkisi hakkında konuşalım. Günümüzdeki evliliklerin en büyük kavga sebeplerinden biri bu. Peki neden bu kavgalar yaşanıyor? İlk olarak baktığımız zaman önümüze ön yargılar geliyor. Gelin çocukluk çağında annesiyle kaynanası arasındaki ilişki eğer kötüyse ben böyle olmayacağım diyerek büyüyor. Kaynana ise kendisi gelin iken kaynanasıyla arasındaki ilişki kötüyse ben de şöyle yapacağım, ben de böyle yapacağım diyerek bunlar bir araya geliyor. Ve aralarında görünmeyen bir önyargı duvarı oluşuyor. İkisi de bu duvara çarptığı için sürekli zıtlaşma yaşanıyor. İkinci olarak ise erkekler. Yani buradaki damat adayları ya annelerini ya da eşlerini seçtiği zaman bir taraf tutma oluyor ve daha büyük zıtlıklar yaşanıyor. Burada erkeklerin yapması gereken şey aradan çekilmektir. Aradan çekildiği zaman iki kadın bir araya geleceği için duygu, düşünce ve isteklerini direkt birbirlerine karşı dile getirecekler ve aralarındaki iletişim bağı güçlenecektir. Buradan gelinlere de şunu söylemek istiyorum. Evet, kaynanalarımız bizimle aynı yaşta değil, bizimle aynı şeyleri düşünmüyorlar. Ama onlar bizden büyük insanlar ve bizim onlara saygı göstermemiz gerekiyor. Bazen de yardım almamız gerekiyor. Hani bu göze görme, girmek için değil aslında, bir gönül almaktır. Zaten bizden büyükler, yaşlılar yani. Hani bir yemek yaparken, bir şey yaparken onlardan bir yardım almak, aa bunu çok güzel yaptın demek onların gönlünü alacaktır ve bizi onlara karşı sevdirecektir. Kaynanalara da şunu söylemek istiyorum. Gelinleriniz evet sizin gibi gelin değiller. Sizin, siz onların kaynananızın size davrandığı gibi davranmıyorsunuz evet, ama şu andaki devir değişti, zaman değişti, insanlar değişti. Gelininiz size saygıyla yaklaştığı zaman siz de anlayışla yaklaşırsanız aranızdaki güçlü bağlar oluşmaya başlar. Yani birlikte bir uyum, dayanışma ve güçlü bir iletişim bağı oluşur. Bu da hem oğlunuzun, hem gelininizin, hem de sizin huzurlu, mutlu bir ömür geçirmenizi riayet eder.